Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte BUS SİMULATOR Ultimate'deyiz. Bugün İstanbul'dan Tekirdağ'a gideceğiz.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zuuks Games iyi yolculuklar diler. Rota oluşturuldu. Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun. Sayın konuklarımız, seyahatinizin güvenli ve huzurlu geçmesi için kaptanlarımız ve kabin memurumuz daima hizmetinizde olacaktır. Sayın konuklarımız, bütün koltuklarda emniyet kemeri bulunmaktadır. Güvenliğiniz için emniyet kemerinizi takınız. Sayın konuklarımız, aracınızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zuuks Games iyi yolculuklar diler. Rota oluşturuldu.
Aşk benden güçlü çıktı, hayat ölümden hırslı çıktı. Bir şarkı yazdım, hisli çıktı, bana inanmadılar. Üzerine yürüdüm durana Yüreğe taş ördüm vurana karşı.
Gidene dur demeyiz, düşmeyiz biz dalgaya. Ankara'nın bebesi dönüp bakmaz arkaya. Gidene dur demeyiz, düşmeyiz biz dalgaya. Ankara'nın bebesi dönüp bakmaz arkaya. Ulusu Cebeci Çankaya, kardeş deriz kankaya. Bize her yol Paris değil, la bize her yer Ankara. Ulusu Cebeci Çankaya, kardeş deriz kankaya. Bize her yol Paris değil, la bize her yer Ankara. Gölbaşının gülleri, İmrahor'un deresi, atara atar yapar Ankara'nın bebesi. Gölbaşının gülleri, İmrahor'un deresi, atara atar yapar Ankara'nın bebesi. Ulusu Cebeci Çankaya, kardeş deriz kankaya. Bize her yol Paris değil, la bize her yer Ankara. Ulusu Cebeci Çankaya, kardeş deriz kankaya. Bize her yol Paris değil, la bize her yer Ankara.
Sağdan çıkın.
Severse candan sever, onun aşkı bir rüya. Ankara'nın bebesi tek zar atar sevdaya. Severse candan sever, onun aşkı bir rüya. Ankara'nın bebesi tek zar atar sevdaya. Ulusu Cebeci Çankaya, kardeş deriz kankaya. Bize her yol Paris değil, la bize her yer Ankara.
Ulus Cebeci Çankaya, kardeş deriz kankaya. Bize her yol Paris değil, la bize her yer Ankara. Ulus Cebeci Çankaya, kardeş deriz kankaya. Bize her yol Paris değil, la bize her yer Ankara. Ulus Cebeci Çankaya, kardeş deriz kankaya. Bize her yol Paris değil, la bize her yer Ankara. La bize her yer Ankara.
Gidene dur demeyiz, düşmeyiz biz dalgaya. Ankara'nın bebesi dönüp bakmaz arkaya. Gidene dur demeyiz, düşmeyiz biz dalgaya. Ankara'nın bebesi dönüp bakmaz arkaya.
Ulus Cebeci Çankaya, kardeş deriz kankaya. Bize her yol Paris değil, la bize her yer Ankara. Ulus Cebeci Çankaya, kardeş deriz kankaya. Bize her yol Paris değil, la bize her yer Ankara.
Gölbaşının gülleri, İmrahor'un deresi, atara atar yapar Ankara'nın bebesi. Gölbaşının gülleri, İmrahor'un deresi, atara atar yapar Ankara'nın bebesi.
Ulus Cebeci Çankaya, kardeş deriz kankaya. Bize her yol Paris değil, la bize her yer Ankara. Ulus Cebeci Çankaya, kardeş deriz kankaya.
Bize her yol Paris değil, la bize her yer Ankara. Severse candan sever, onun aşkı bir rüya. Ankara'nın bebesi tek zar atar sevdaya. Severse can, onun aşkı bir rüya. Ankara'nın bebesi tek zar atar sevdaya.
Ulus Cebeci Çankaya, kardeş deriz kankaya. Bize her yol Paris değil, la bize her yer Ankara.
Ulus Cebeci Çankaya, kardeş deriz kankaya. Bize her yol Paris değil, la bize her yer Ankara.
Ulus Cebeci Çankaya, kardeş deriz kankaya. Bize her yol Paris değil, la bize her yer Ankara.
Ulus Cebeci Çankaya, kardeş deriz kankaya. Bize her yol Paris değil, la bize her yer Ankara. Ulus Cebeci Çankaya, kardeş deriz kankaya. Bize her yol Paris değil, la bize her yer Ankara. Ulus Cebeci Çankaya.
Bir gün düşer ise eğer ki dara,
Evet arkadaşlar, video bu kadar. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.